Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün deneme netlerim yükselmiyor. Ne yaparsam yapayım yine de netlerimi yükseltemiyorum hocam. Ne yapacağım ben? Yani geldik Aralık ayına ve netlerim hala yükselmiyor. Şimdi şöyle bir düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Deneme netleriniz neden yükselmiyor? Ben size şimdi bunu tek tek açıklayacağım. Siz de eğer bunları yapıyorsanız lütfen bir an önce bunları yapmaktan vazgeçin. Doğru şekilde ilerleyin. Bunun en büyük nedenlerinden birisini söylüyorum. Deneme netlerinizin yükselmemesinin birinci nedeni arkadaşlar, <laughs> söyleyemedim. Bir, yanlış kaynak seçiyorsunuz. Yani bu o kadar bariz ki yanlış kaynak seçiminiz. Bakıyorsunuz, diyelim ki matematik. Matematik netiniz on netlerde. Ve arkadaşınız almış orijinali, almış üç D'yi. Tamam, kitaptaki sorular da gayet güzel. Ama sen daha o netlerdeyken orijinal ve üç D'yi çözemezsin. Yani bir soruyu çözmek için belki yarım saat kırk dakika uğraşırsın. Tamam, sorular ufkunu açar, sana yeni bakış açıları sağlar ama sen şu saatte şu kadar az kalmışken oradaki sorulara bir saatini ayıramazsın. Zamanın yok, bir sürü konun var, ayıramazsın. Yani başkalarının almış olduğu kaynaklara bakıp kendin de ona göre kaynak almamalısın. Peki bu kaynak seçimini nasıl yapacaksın? Benim de söylemiş olduğum videolar var ya da beğendiğin herhangi bir videoya da bakıp kaynak seçimini doğru bir şekilde yapman gerek. Bu en önemli hatalardan birisi. Herkes söylüyor, uzun zamandır söylüyorum kaynak seçiminin ne kadar önemli olduğu. Ama hala görüştüğüm öğrencilerde maalesef ki ellerine bir bakıyorum, İnanılmaz zor kaynaklar var ve zaten öğrenci o zor kaynakları çözemediği için de morali bozuluyor, ders çalışamıyor. Bu yüzden kaynak seçiminize lütfen dikkat edin. Geliyorum denemedeki netlerinizin yükselmemesindeki ikinci neden. İkinci neden ne biliyor musunuz? Az kaynaktan soru çözmeniz. Mesela diyelim ki bir X hocasının videosunu izliyorsunuz ve o X hocasının P D F'i elinizde. Ve P D F'ten hocayla beraber anlatırken siz de onları takır takır çözüyorsunuz. Mesela üstü bitti, köklü bitti. Aa, ben o konuyu bitirdim hocam. Hocadan da çözdüm. E başka kaynaktan çözdün mü? İşte biraz baktım ama daha konu ilerlemem gerek ya hocam. Ben daha video izleyeyim, soru çözmeyeyim. Ya hem konu ilerlemelisin hem arkadan da soru çözmelisin. Yani video izleyerek, az kaynaktan çalışarak bu işler yürümez. Geçenlerde bir öğrenciyle konuştum. Eşit ağırlıkçı ve netleri yükselmiyor. Özel ders alıyor, video izliyor ve bakıyor ki aynı. Öğrencinin kaynaklarına baktım. Elinde üç kaynak vardı matematikten ve sadece bir kaynaktan soruları çözmüş hocasıyla beraber. İki kaynak daha boş.
E sen peki nasıl ilerleyeceksin? Nasıl denemedeki diğer soruları çözeceksin? Bir kaynaktan olur mu? Olmaz. O zaman ikinci, üçüncü kaynak mutlaka olacak arkadaşlar. Bir kaynakla, iki kaynakla bu iş yürümez. Sizin daha çok soru çözmeniz lazım. Video izlemekten ziyade daha fazla soru tipi görmeniz lazım. Tamam, video izlemek de önemli ama önceliğiniz soru çözmek. Bir kaynak, iki kaynakla bunlar olacak işler değil. Zaten olsa herkes çok iyi netler yapar. Lütfen böyle handikaplara kapılmayın. Sadece video izleyerek, hocaların aldığınız P D F'leri çözerek bu işler olmaz. Zaten hocalar da aynı şeyleri söylüyor. Lütfen bu hataları üst üste üst üste yapmayın. Birincisi neydi? Yanlış kaynak seçimi. İkincisi az kitaptan çalışmak arkadaşlar. Şimdi ve geliyorum üçüncü maddeye ve benim en çok değer verdiğim ve öğrencilerime sürekli söylediğim madde, yapamadığınız soruların üzerine gitmiyorsunuz. Şimdi birinci kaynağı bitirdiniz. E hocam ben bir kitabı bitirdim, şimdi ikinciye geçeyim. Hayır, geçmiyorsun. Önce oradaki çözemediğin ve boş bıraktığın sorulara baktın mı diyorum. E hocam bakmıştım. Tamam, güzel baktın. Şimdi tekrardan bu hafta sana matematik adına o çözemediğin ve boş bıraktığın soruları videoya bakmadan çözmeni istiyorum. Öğrencim onu da bitirdikten sonra yeni kaynağa geçiyorum. Ve hala orada çözemediği sorular varsa beklettiriyorum aynı şekilde. Şimdi kesmek, kitaplardaki soruları ben kesmeyi pek önermiyorum. Çünkü o kadar çok kitap var ki kes, yapıştır falan filan, bunlar uzun işler. Ama denemelerdeki soruları kesilebilir. Onlar bir yapıştırılabilir. Ya da onu yapmıyorsan da denemelerini üst üste koyup oradan analizlerini ara ara denemeleri toplu olarak bakabilirsin. Ama soru bankalarındaki soruları ben kestirmiyorum. Farklı fosforlu kalemlerle öğrencilere işaretliyorum. Mesela bu birinci gelip de çözmüş olduğun e, renk olsun diyorum. Mesela pembeyi de ikinci defa geldim ve yine çözemedim o soruyu diyorum. Yani o çözemediğin soru öğrenilene kadar o soruyu bırakmıyoruz. Buna çok önem verin. Yani benim öğrencilerimdeki artışlarının en büyük nedeni çözemediği soruların üstlerine gitmek ve onlar çözülene kadar devam etmek. Yani asla o soru çözülmeden bırakmıyorum. Kitaptaki tüm sorular anlaşılmadan, üstüne gitmeden o kitabı biz bitirmiş saymıyoruz arkadaşlar. Neymiş üçüncü soru? Çözemediğin sorulara bakmak. Gün içinde de bak. Yani bir gün sana elli soru vardır programında. elli soruda on yanlışım var. Onu ertesi güne erteleme. O an bak. Hafta sonu tekrar, tekrar bir üstüne git ve tekrar o sorulara bak.
O sorular bizim için çok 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 önemli. Evet, şimdi dördüncü maddeye geliyorum arkadaşlar. Şimdi deneme çözerken de denemeleri de seviyenize uygun çözmeniz lazım. Ağustos'ta ders çalışmaya başladınız. Denemelerin de zorluk ve kolaylık derecesi vardır. Sen şimdi tutup ilk daha, ilk başlarken üç D, ilk başlarken apotemi çözmemelisin. Çözdüğün zaman ne olur? Moralin bozulur. O kadar çalışıyorum ben, o kadar günlerce uyumuyorum, bir sürü soru çözüyorum ve hala yükselemiyorum. Çünkü deneme seçimin de yanlış. Önce kendine uygun bir denemeyle başlayıp tabii ki zor kaynakları ve orta kaynakları da çözeceksin. Ama hepsinin bir zamanı var. Bunları güzel bir şekilde ayarlamalısın. Yavaş yavaş denemelerinde zorluklarını arttırmalısın. Ama aynı anda hemen bir anda üç D apotemi orijinal çözmemelisin. Kendine uygun, seviyene uygun deneme çözerek de bu süreci ilerletmelisin. Ve tabii ki bunların da toplamıyla beraber bu kadar yanlış seçim yaparak moraliniz bozulunca da denemeleriniz düşük geliyor. Peki ne yapmanız lazım? Bu bahsettiğim maddeleri doğru bir şekilde yapıp ondan sonra denemenize oturup güzel bir şekilde odaklanarak denemenizi çözdüğünüz zaman zaten denemelerinizde hak ettiği neti alacaksınız. Bunlara lütfen çok dikkat edin. Bunlar çok önemli noktalar ama hepinizin kaçırdığı ya da kulak asmadığı ya da bir gün yapıp üç gün yapmadığınız şeyler. O yüzden bunlara çok dikkat ederseniz, sıraladığım maddeleri aynen yaparsanız zaten deneme netlerinizdeki yükselişi de göreceksiniz. Lütfen dediğim şeyleri uygulayın ve denemelerinizin nasıl yükseldiğini görün. Netlerinizin yükselmesi dileğiyle. Hoşça kalın.